Sağlıklı besleniyorum, sağlıklı yaşıyorum. Hepinize merhabalar. Bugün sizlere sağlık deposu bir mevsim salatası tarifi vereceğim. Malzemelerimizle başlıyorum. Havucumuz, kırmızı lahanamız yani mor lahanamız, mısırımız, dereotumuz, maydanozumuz, kıvırcığımız ve ayrıca sosumuz olacak. Sosumuzun içinde iki malzeme bulunacak: limon ve zeytinyağı. Ayrıca isteğe bağlı olarak nar ekşisi de ekleyebiliriz. Şimdi bunların faydalarına geçiyorum. Kıvırcık bize ilk eşlik edecek malzeme olacak. Demir, manganez, bakır, kalsiyum, magnezyum, potasyum ve mineral yönden zengin olan kıvırcık vücutta metabolizma hızını da arttırıyor. Ayrıca içerdiği kalsiyum sayesinde diş ve kemiklerin güçlenmesini de sağlıyor. Şimdi mor lahanaya geçiyorum. Mor lahana ise güçlü antioksidan yapısı sayesinde hücresel hasara karşı vücudu koruyor ve C vitamini ve antioksidanları bünyesinde barındırıyor. Şimdi geçiyorum dereotuna. Dereotu ise fosfor, bakır, magnezyum, A ve C vitaminleriyle potasyum, kalsiyum, demir ve çinko yönden çok zengin. Ayrıca bir tutam dereotu bir yetişkinin C vitamini ihtiyacının yüzde kırkını, A vitamini ihtiyacını ise yüzde kırk üçünü karşılamakta. Ayrıca sindirim sistemine iyi geliyor, uyku problemlerini de çözüyor. Şimdi geçiyorum maydanoza. Maydanoz ise K ve C vitaminleri açısından çok zengin. Bununla beraber kalsiyum, magnezyum, potasyum ve özellikle de folat ve demir içeriyor. Ayrıca e, bağışıklık sistemi güçlendirerek hastalıklara karşı koruma sağlar. E, İçerisinde antioksidan sayesinde kalp sağlığını korumada faydalı ve sindirim sistemine iyi geliyor. Vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı oluyor. Mısır. Mısır ise yüksek lif ve birçok vitamin içeriyor. Ayrıca e, bu yüzden e, çok faydası var. E, demesi yanlış olur. Mısır potasyum deposu, kalsiyum, demir, protein, sodyum, B altı ve B on iki vitaminleri içerir ve mısır sindirim sistemine iyi geliyor. E, göz sağlığını korur ve kalp, cilt ve saç sağlığına da iyi geliyor. Son olarak havuç. Havuç bünyesinde barındırdığı A, C, K vitaminleri, pantotenik asit, potasyum, folik asit, demir, bakır, magnezyum sayesinde havucun vücuda son derece önemli faydaları var. Havuç kuvvet veriyor ve vücutta kaybolan mineralleri yerine koyuyor. Gözlere de iyi geldiği ve kansere karşı iyi geldiği söylenebilir. Şimdi e, yapacağımız karışımı söyleyeceğim. E, hatırlarsak e, limon ve zeytinyağından oluşuyordu. Bu yani limon ve zeytinyağının karışımı. Eğer zeytinyağı ile limonu karıştırırsak sindirimin gelişimine yardımcı oluyor. Bu da karaciğeri ve safra kesesini aktive ediyor. Bu basit karışımı bizi içeriden koruyor ve toksinlerden kurtulmamız için çok güçlü bir antioksidan Antioksidandır. Vücudu temizler ve ona bakım yapar. E, son olarak nar ekşisi. Nar ekşisi ise e, içerisinde C vitamini, demir, potasyum e, ile bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Hemen şimdi e, mevsim salatamızın yapılışına geçiyorum. E, kırmızı lahanamızı yani mor lahanamızı e, kıvırcığımızın içine ekliyoruz. Ardından havucumuzu koyuyoruz. Mısırımızı da ekleyelim. Şimdi dereotumuzu da üstüne ekliyoruz. Maydanozumuzu da koyduğumuzda şu an e, sosumuzu yapmaya geçebiliriz. Şimdi sosumuzu yapmak için ilk öncelikle limon ve zeytinyağı kullanacağız. Evet, limonumu döküyorum. Zeytinyağımı da alıyorum. Bunları biraz karıştıracağım. Şimdi ise üstüne ekliyorum. Şimdi nar ekşimi ekleyerek e, mevsim salatamı yapılışını sonlandırıyorum. Ve şimdi karıştırıyoruz. Ve tuz eklemeyi de unutmayın. Herkese afiyet olsun. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.